10. Bölüm Aşk Sevgi, insan yapısının haz veren bir şeye meyletmesidir. Eğer bu yönelme güçlenip kuvvetlenirse aşk ismini alır. Bu duygu kişiyi sevdiğine kul yapar ve servetini onun yolunda harcar. Züleyha'nın Hz. Yusuf aleyhisselama olan sevgisinin ne derecelere vardığı herkes tarafından bilinir. Malını mülkünü hatta güzelliğini onun aşkı uğrunda harcadı. Yetmiş deve yükü mücevher ve gerdanlığı vardı. Hepsini de Yusuf aleyhisselama olan aşkı için dağıttı. Öyle ki ben bugün Yusuf'u gördüm diyen kimseye onu zengin edecek değerde gerdanlık veriyordu. Böyle dağıtarak elinde hiçbir şey kalmadı. Artık her şeyi Yusuf diye çağırmaya başlamıştı aşkı o derecede ileri gitmişti ki Yusuf kelimesi dışında her şeyi unutmuştu. Başını semaya kaldırdığında yıldızların üzerinde Yusuf isminin yazılı olduğunu görürdü. Rivayete göre Züleyha iman edip Hazreti Yusuf aleyhisselam ile evlendikten sonra artık ondan ayrı yaşamaya başlamıştı. Kendisini ibadete vermiş, Allahu Teala'dan başka her şeyden ilişkiyi kesmişti. Öyle ki Yusuf Aleyhisselam kendisini gece yatağa davet etse gündüze atar, gündüz davet etse geceye erteler ve şöyle derdi: Ey Yusuf, ben Allah'ı tanımadan önce seni sevmiştim. Ancak onu tanıyınca onun sevgisi başkasının sevgisine yer bırakmadı. Onun yerine hiçbir şeyi koyamam. Nihayet Yusuf Aleyhisselam Züleyha'ya şöyle dedi: Seninle evlenmemi bana Allahu Teala emretti. Senden iki çocuğum olacağını ve onlara peygamberlik verileceğini bana bildirdi. Bunun üzerine Züleyha dedi ki: Madem Allah sana böyle bir emir verdi ve beni de buna vasıta olarak seçti, bana da Allah'ın emrine icabet etmek düşer. Bundan sonra Züleyha kendisini Yusuf Aleyhisselam'a teslim etmiştir. Leyla ile Mecnun'un hikayesine meşhurdur. Mecnun'a sorarlar, ismin nedir? Leyla diye cevap verir. Yine bir gün derler ki, Leyla ölmedi mi? Leyla benim kalbimde ölmedi. Ben Leyla'yım. Mecnun bir gün Leyla'nın evinin yanına gelir ve semaya doğru bakar. Derler ki, ey Mecnun semaya bakma. Leyla'nın evinin duvarına doğru bak. Belki onu görürsün. Gölgesi Leyla'nın evi üzerine düşen yıldız bana kafidir diye cevap verir. Hallacı Mansur radiyallahu anh'ı 18 gün hapsederler. Şibli radiyallahu anh yanına gelir. Ey Mansur muhabbet nedir diye sorar. Bugün sorma bana yarın sor diye cevap verir. Ertesi günü hallacı zindandan çıkarırlar ve idam etmek üzere meydana getirirler. Bu sırada Şibli gelip karşısına dikilir. Mansur ona şöyle seslenir. Ey Şibli! Muhabbetin başı yanmak, sonu ise ölümdür. Hallacı Mansur'un nazarında Allah'tan başka her şeyin fani ve batıl olduğu kesin bir kanaat haline gelince, hak ve gerçek varlığın sadece Allahu Teala olduğunu anlayınca nefsinde hak ismi yerleşmiş olduğundan kendi ismini unutmuş kendisine sen kimsin diye sorduklarında ben hakkım diye cevap vermişti. Gerçek muhabbet, sevgi şu üç şeyde belli olur. Sevdiğinin sözünü başkalarının sözüne tercih eder. Sevdiğinin meclisinde bulunmayı başka meclislerde bulunmaya tercih eder. Sevdiğinin rızasını kazanmayı başkalarının rızasına tercih eder. El Münteha isimli kitapta böyle geçer. Denilir ki aşk perdeyi yırtmak ve sırları açığa çıkarmaktır. Vecd ise zikrin tadına varıldığı anda ruhun şevkteki aşırılığa katlanamamasıdır. Öyle ki vücudun bir azası kesilse ne duyar ne de hisseder. Adamın biri Fırat nehrinde yıkanıyormuş. Bu arada bir kişinin ayrılın bir tarafa bugün ey günahkarlar mealindeki ayeti okuduğunu duymuş. Ayetin verdiği korkunun etkisiyle boğularak ölmüş. Muhammed bin Abdullah el-Baghdadi anlatır. Basra'da bir genç gördü. Yüksek bir çatıya çıkmış insanlara şöyle diyordu. Aşkı uğrunda ölmek isteyen işte böyle ölür. Uğrunda ölünmeyen aşkın bir değeri yoktur. Sonra kendisini aşağı attı ve öldü. Halk cenazesini kaldırıp defnetti. Cüneydi Bağdadi radıyallahu anh der ki, tasavvuf benlikten kaynaklanan arzu ve görüşü terk etmektir. zehr Riyaz'da anlatıldığına göre Zünnun ü Misri radıyallahu anh bir gün mescidi harama gider. Bir de bakar ki Sütunlardan birinin altında bir genç çıplak olarak uzanmış hasta yatmaktadır. Genç yanık bir kalple inlemektedir. Zünnun gence yaklaşır, selam verir ve sorar. "Sen kimsin ey delikanlı?" "Ben garip bir aşığım." diye cevap verir. Ne demek istediğini anlamıştım. Dedim ki, "Ben de senin gibiyim." Bunun üzerine ağlamaya başladı. Ağlaması beni de ağlattı. Dedi ki sen de mi ağlıyorsun? Ben de senin gibiyim dedim. Bu sefer daha yüksek sesle ağlamaya başladı. Sonra gayet yüksek sesle büyük bir sayha attı ve o anda ruhunu teslim etti. Elbisemle üzerini örttüm, kefen almak için yanından ayrıldım. Kefen satın alıp geldiğimde genci yerinde göremedim. Kendi kendime Subhanallah dedim. Sonra gaybden şöyle bir ses işittim. Ey Zünnun, bu öyle garip biridir ki onu dünyada şeytan aradı bulamadı, Malik aradı göremedi, cennette Rıdvan aradı bulamadı. Peki nerededir o? dedim. Gaybden şöyle sesinildiğini işittim. Muhabbeti, ibadetinin çokluğu ve tövbe etmekte çok acele etmesi sebebiyle onlar güçlü ve yüce Allah'ın huzurunda hak meclisindedir. Şeyhlerden birine muhabbet nedir, hali nasıldır diye sordular. Şöyle cevap verdi. İnsanlarla çok az münasebeti olur. Vaktinin çoğunu halvette Rabbi ile baş başa geçirir. Devamlı tefekkür hali üzeredir. Görünüşü sessizdir. Baktığı zaman görmez, çağrıldığı zaman işitmez kendisiyle konuşulduğu zaman anlamaz, başına bir musibet geldiğinde üzüntü duymaz, açlığını hissetmez, bir yeri açılsa farkına varmaz, ağır söz söylense de korkmaz. Yalnız kaldığı yerlerde Allah'a nazar eder, ona ünsiyet eder ve münacatta bulunur. Dünya ehli ile dünyalık için çekişmeye girmez. Ebu Turab en Nahşebi muhabbet hakkında şu beyitleri söylemiştir. Sakın aldanma muhabbetin alametleri vardır. Sevene sevgili tarafından verilmiş bazı armağanlar. Biri acı belaları nimet kabul etmesi, sevgiliden gelen her şeye sevinç göstermesi, onun engel olması makbul bir atiye, yoksulluk bir ikram, peşin bir hediye. Delillerden biri ısrarla azarlansa bile azimli görünmesi sevgiliye itaatte. Delillerden biri güzel yüzlü görünmesi kalbi sevgili hakkında endişeli olsa bile. Delillerden biri anlayışlı görünmesi sevgilinin katında itibarlı birinin sözlerini. Delillerden biri de zahidane görünmesi söylediği her sözü iyice ölçüp biçmesi. Bir gün İsa Aleyhisselam bahçe sulamakta olan bir gence rastlar. Genç şöyle der. Muhabbetinden zerre kadarını bana vermesi için Rabbinden istekte bulun. Hazreti İsa sen zerre miktarı muhabbete dayanamazsın diye cevap verir. Genç zerrenin yarısı kadarını isteder. Hazreti İsa Aleyhisselam Allah'ım bu gence zerrenin yarısı kadar muhabbet ihsan et diye dua eder. Bu duadan sonra İsa aleyhisselam oradan ayrılır. Uzun bir süre geçtikten sonra o gencin bulunduğu mahalleye uğrar ve genci sorar. Derler ki delirdi dağlara çıktı. Hazreti İsa genci kendisine göstermesi için Allahu Teala'ya dua eder. Genci dağ başında bir kaya üzerinde ayakta semaya yönelmiş olarak bulur. İsa aleyhisselam gence selam verir fakat genç selamı almaz. Ben İsa'yım der fakat yararı olmaz. Bu esnada Hazreti İsa aleyhisselama şöyle vahiy gelir. Ey İsa kalbinde zerrenin yarısı kadar benim muhabbetim bulunan biri insanların sesini nasıl işitir? İzzetim ve celalim hakkı için sen onu testereyle ikiye bitsen dahi farkına varmaz. Şu üç şeyden kendisini kurtarmadan üç şeyi iddia eden kimse kendisini aldatır. Zikrullahın çok tatlı olduğunu iddia eder fakat dünyayı da sever. Amellerde ihlaslı olmaktan hoşlandığını iddia eder fakat insanların kendisini yüceltmesinden de hoşlanır yaratıcıya muhabbet beslediğini iddia eder, fakat nefsini terbiye edip aradan çıkarmaz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, öyle bir zaman gelecek ki, ümmetin beş şeyi sevecek ve beş şeyi unutacak. Dünyayı sevecekler, ahireti unutacaklar. Dünya malını sevecekler, ahirette hesap vereceklerini unutacaklar. Halkı sevecekler, halıkı unutacaklar. Günahları sevecekler, tövbeyi unutacaklar. Sarayları sevecekler, kabri unutacaklar. Mansur bin Ammar bir gence şöyle öğüt verir. Ey delikanlı, gençliğin seni aldatmasın. Nice gençler vardır, uzun emel kurar, ölümü hatırlamaz da yarın ertesi gün tövbe ederim der. Fakat o tövbeyi unutup gaflet içinde oyanılırken aniden ölüm meleği karşısına dikilir ve kendisini kabir çukurunda buluverir. Artık ona ne mal, ne hizmetçi, ne evlat, ne ana, ne de baba bir fayda verebilir. Nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu buyurur. O gün ne mal fayda verir ne de evlat.'' Ancak Allah'a kalbi selim, temiz bir kalp ile gelenler o günde fayda bulur. Allah'ım bizlere ölmeden önce tövbe etmeyi nasip eyle. Gaflete düştüğümüzde bizleri uyar. Peygamberlerin en şereflisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine bizleri nail eyle. Amin. Müminin vasfı şudur günah ve kusur işlediğinde, hemen gününde, hatta o saatte derhal tövbe eder, işlediği günahtan dolayı pişmanlık duyar. Dünyalık için ihtirasa kapılmaz, karnını doyuracak rızka rıza gösterir. Dünyalıklarla fazla meşgul olmaz, bunun yerine ahirete hazırlık yapar, ihlasla Allah Celle Celaluhu için ibadet eder. Çok cimri ve münafık bir adam varmış. Bu adam hiç kimseye sadaka vermemek üzere karısına yemin verilmiş, verirse boşayacağını söylemiş. Bir gün kapılarını bir dilenci dikilmiş ve "Ey ev halkı, Allah hakkı için bana bir şeyler verin." demiş. Evin hanımı da kalkıp üç çörek vermiş. O münafık dilenciyi yola görmüş ve "Bu çörekleri sana kim verdi?" diye sormuş. Dilenci "Şu evin hanımı verdi." diye kendi evini göstermiş. Adam hemen eve gelmiş ve kızarak hanımına şöyle demiş. Ben sana kimseye bir sadaka vermemen için yemin derdimdim mi? Allah Celle Celaluhu için verdim diye cevaplamış hanım. Adam kalkmış, tandırı yakmış ve tandır iyice ısınınca hanımına demiş ki: Kalk kendini Allah için şu tandıra at bakalım. Kadın kalkmış, ziynetlerini takınmış münafık zinetleri bırakmasını isteyince ona demiş ki seven sevdiği için süslenir. Ben de sevdiğimi ziyarete gidiyorum. Bu sözlerden sonra tandıra girmiş, münafık koca da tandırın kapağını kapatmış ve gitmiş. Tam üç gün geçtikten sonra münafık gelip tandırı açmış kadının Allah'ın izniyle tandırın içinde yanmadan sapa sağlam durduğunu görünce şaşırıp kalmış. Bu sırada gaybden şöyle bir ses işitmiş. Sevdiklerimizi ateşin yakmadığını bilmiyor musun? Anlatıldığına göre Firavun'un karısı Asiye imanını kocasından gizlemekteydi. Firavun karısının iman ettiğini anlayınca ona işkence yapılmasını emretti. Firavun karısına dininden dön diye her türlü işkenceyi yaptırdı fakat Asiye dininden dönmedi. Büyük sopalar getirerek dininden dönmesi için vücuduna vurdu. Asiye'den şu cevabı aldı. Sen ancak bedenime karşı zorbalık yapabilirsin. Kalbim Rabbimin himayesi altındadır. Bütün organlarımı tek tek kessen bile bu ancak Rabbime olan muhabbetimi artırır. Tam bu esnada Musa aleyhisselam oradan geçer. Asiye ona seslenerek der ki: "Ey Musa, Rabbim benden razı mı yoksa öfkeli mi söyle?" Musa aleyhisselam şu cevabı verir: "Ey Asiye, göklerdeki melekler özlemle seni gözlüyorlar. Allahu Teala seninle iftihar ediyor. Ne istiyorsan bana söyle, isteğin mutlaka yerine getirilecektir." Bunun üzerine Asiye şu dilekte bulundu. Rabbim bana katından cennette bir ev yap. Beni Fıravundan ve onun kötü işinden koru ve beni zalimler topluluğundan kurtar. Selman radiyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Asiye'ye kızgın güneşin altına bırakılmak suretiyle de işkence yapıyorlardı onu güneşin altına bırakıp gittiklerinde melekler kanatlarıyla onu gölgelemekte ve cennetteki evini göstermekteydi. Ebu Hureyre radiyallahu anh şöyle nakleder. Fıravun karısı Asiye için yere dört kazık çaktırmış, onu yatırıp bağlatmış ve göğsü üzerine değirmen taşı koydurarak güneşin altına bırakmıştı. Asiye bu halde iken başını kaldırmış, Rabbim bana katından cennette bir ev yap diye dua etmişti. Hasan-ı Basri der ki, Allahu Teala Celle Celaluhu ona en şerefli kurtuluşu nasip etti ve cennette yüceltti, orada yiyip içer. Bu hadise şunu gösteriyor. Başımıza mihnet ve musibet geldiğinde Allah'a sığınıp iltica etmeli ve ihlasla ondan kurtuluş istemeliyiz. Bu tarih boyunca müminlerin ve salihlerin uyguladıkları gelenektir.